Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birinci ünitemiz olan mevsimler ve iklim konusunda genel bir tekrar yapacağız. Dünyanın bildiğimiz üzere iki tane hareketi var. Bunlardan birincisi günlük hareketi, diğeri ise yıllık hareketi. Dünya kuzey ve güney kutup noktaları ile yerin merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönerek günlük hareketini yapar. Dünyanın 24 saatte tamamladığı günlük hareketin bazı sonuçları vardır. Bunlar gece ve gündüzün yaşanması, günlük sıcaklık farkının oluşmasıdır. Dünya günlük hareketini gerçekleştirirken aynı zamanda güneşin etrafında elips şeklinde bir yörüngede dolanarak yıllık hareketini gerçekleştirir. Dünya bu dolanımını 365 gün 6 saatte yani bir yılda tamamlar. Dünyanın kutup noktalarını birleştiren dönme ekseni 23 derece 27 dakikalık bir açıyla durur. Bu duruma eksen eğikliği denir. Dünyanın dönme ekseninin eğik olması ile güneş ışınlarının yıl içerisindeki düşme açılarında farklılık yaşanması, gece gündüz sürelerinde değişiklikler olması, gölge boylarının değişmesi, birim yüzeye aktarılan ısı enerjisinde değişmeler yaşanması gibi birçok etkiye neden olmaktadır. Güneşten gelen ışınların farklı yarım kürelere gelme açılarında farklılıklar yaşanır. Bunun sebebinin dönme eksen eğikliğinin olduğunu söyledik zaten. Güneş ışınları dik veya dike yakın bir açıyla düştüğü zaman o yarım küreye daha fazla ısı enerjisi aktardığı için sıcaklıklar yükselirken eğik açıyla düştüğü yarım küre yüzeyine daha az ısı enerjisi aktardığı için sıcaklıklar düşük olur. Şekle baktığımız zaman A bölgesine güneş ışınları dik açıyla geldiğinde güneş ışınları toplu halde oldukları için daha fazla ısı enerjisi oluşturuyor. Eğik açıyla geldiklerinde dağınık halde oldukları için daha az ısı enerjisi oluşturur. Mevsimler dönme eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafındaki dolanım hareketi sonucunda oluşur. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği sonucunda 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran ve 23 Eylül gibi mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihler oluşur. 21 Aralık ve 21 Haziran gün dönümü tarihi olarak adlandırılır. 21 Mart ve 23 Eylül ise ekinoks tarihleridir.
21 Aralık. Güneş ışınları güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik açıyla düşer. Kuzey yarımküreye ise eğik açıyla düşer. Güney yarımkürede güneş ışınlarının dik düşmesiyle yaz mevsimi yaşanırken kuzey yarımkürede güneş ışınlarının eğik açıyla düşmesi sonucu kış mevsimi yaşanmaya başlar. Güney yarımküre en kısa geceyi, kuzey yarımküre en kısa gündüzü yaşar. Kuzey yarımkürede bu tarihten sonra geceler kısalır, gündüzler uzar. Güney yarımkürede bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. 21 Mart. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Güney yarımkürede sonbahar mevsimi, kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Bu tarihte her iki yarımkürede gece ve gündüz süreleri eşitlenir. Yani ekinoks dediğimiz olay. Ekinoks 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanmasıdır. 21 Haziran. Güneş ışınları kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti dik açıyla düşer. Güney yarımküreye ise eğik açılarıyla düşer. Kuzey yarımküreye güneş ışınlarının dik açıyla düşmesi sonucu yaz mevsimi yaşarken, güney yarımkürede güneş ışınlarının eğik açıyla düşmesi sonucunda kış mevsimi yaşanmaya başlar. Kuzey yarımküre en kısa geceyi, güney yarımküre ise en uzun geceyi yaşar. Kuzey yarımkürede bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya, güney yarımkürede ise geceler kısalmaya başlar. 23 Eylül. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Her iki yarımkürede gece gündüz süreleri eşitlenir. Yani ekinoks 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanır. Birkaç soruyla konuyu pekiştirelim. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? 1. 21 Aralık tarihinden sonra Kuzey Yarımküre'de geceler uzar. 21 Aralık tarihi Kuzey Yarımküre'nin kış mevsimini yaşadığı bir tarihtir ve zaten gece en uzun geceyi 21 Aralık'ta yaşar ve daha uzun gece yaşama ihtimali olmadığından bir yanlış. İkinci yargıya baktığımızda 21 Haziran'da Güney Yarımküre'de en uzun gece yaşanır. 21 Haziran Güney Yarımküre'nin kış mevsimi yaşadığı bir tarihtir. Bu yüzden en uzun gece yaşanması doğrudur.
Üçüncü yargıya baktığımız zaman 23 Eylül'de güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla gelir. 23 Eylül ekinoks tarihidir ve ekvatora güneş ışınlarının dik geldiği bir tarihtir. O yüzden üçüncü yargı da yanlış. Baktığımız zaman cevap yalnız 2 yani Adana'dır. Aşağıdaki ifadelerde boşluklara sırasıyla hangi kavramlar getirilmelidir? Dünya A konumundayken kuzey yarımkürede. A konumuna baktığımız zaman A konumu 21 Haziran'ın olduğu konumdur. Yani 21 Haziran'da kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Dünya B konumundayken güney yarımkürede diyor. Dünya B konumundayken 23 Eylül'ün olduğu tarihtir. 23 Eylül'de güney yarımküre ilkbahar mevsimini yaşar. O yüzden cevabımız Denizli'dir. İkinci konumuz olan iklim ve hava hareketleri. Hava olayları. Hava katmanı dünyayı dıştan saran ve atmosfer adı verilen bir tabakadır. Atmosferde meydana gelen değişmeler hava olayı olarak adlandırılır. Atmosferde bulunan gazlar ve bu gazlar atmosferdeki oranları şu şekildedir. Grafiğe baktığımız zaman %78'lik oranda azot gazı, %21'lik oranda oksijen gazı ve %1'lik bir kısmında ise karbondioksit, su buharı gibi diğer gazlar bulunur. Atmosferde bulunan gazlar ağırlıklarından dolayı yeryüzünde basınç oluşmasına neden olur. Havanın sıcaklığında çeşitli etkiler sonucu oluşan değişimler yüzeyde alçak veya yüksek basınç alanlarının oluşmasına neden olur. Isı alarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır. Havanın yeryüzüne yaptığı basınç da azaldığından buna alçak basınç alanı denir. Isı vererek sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artar. Havanın yeryüzüne yaptığı basınç da artacağından buna da yüksek basınç alanı denir. Alçak basınç alanı ve yüksek basınç alanına şöyle bir baktığımızda, alçak basınç alanında yükseltici hava hareketleri görülür. Hava bulutludur. Yağış görülme ihtimali fazladır. Yüksek basınç alanında ise hava alçalır. Yani alçaltıcı hava hareketleri görülür. Hava açıktır ve yağış görülmez. Hatırladıklarımız kadarıyla boşluklarımızı dolduralım. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü hava hareketine ne diyorduk biz? Rüzgar.
Atmosferin içerdiği su buharı miktarına ise nem adını veriyorduk. Ve bunu ölçmek için higrometre kullanıyorduk. Yağış çeşitleri gökyüzüne yakın yerde gerçekleşen yağışlar ve yeryüzüne yakın yerde gerçekleşen yağışlar olmak üzere iki çeşitteydi. Bunlardan gökyüzüne yakın yerde gerçekleşenler yağmur, kar ve dolu. Yeryüzüne yakın yerde gerçekleşen yağışlar ise çiğ, kırığı ve sistir. Atmosferdeki su buharının yoğunlaşması sonucu oluşan yağış sıvı şekilde yeryüzüne düşme şeklinde ise bu yağışa biz yağmur diyorduk. Atmosferdeki su buharının buz kristalleri şeklinde yoğunlaşması sonucu oluşan yağış şekline ise kar denir. Su buharı aşırı soğuma nedeniyle aniden yoğunlaşır ve donar. Bu yağışa biz dolu diyoruz. Yeryüzüne yakın su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğunlaşması sonucu su damlacıkları oluşur. Buna ise biz çiğ denir. Yeryüzüne yakın su buharının direkt buz kristallerine dönüşmesiyle oluşan olaya kırığı diyoruz. Atmosferin yeryüzüne değen bölümünde meydana gelen yoğunlaşma tipine ise sis denir. Bir soruyla konuyu pekiştirelim. A ve B bölgesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A bölgesinden B bölgesine doğru bir rüzgar hareketi var. Rüzgar neydi? Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru oluşan yatay yönlü bir hava hareketiydi. O zaman bakalım. A bölgesinin sıcaklığı daha düşüktür. Evet, yüksek basınç alanı soğuk, alçak basınç alanı sıcaktır. Doğru. B bölgesi alçak basınç alanıdır. Baktığımız zaman B bölgesinin zaten alçak basınç alanı olduğunu söyledik. A bölgesinde hava molekülleri yükselir diyor. Yüksek basınç alanı olduğu zaman hava molekülleri alçaltıcı hareket yapıyordu. O yüzden C yanlış. İklim. Dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalama veri sonuçlarıdır. Ülkemizde başlıca 3 büyük iklim çeşidi görülür. Bunlar Karadeniz iklimi, karasal iklim ve Akdeniz iklimidir. Karadeniz iklimi her mevsim yağış alabilen, yaz ve kış ayları arasındaki sıcaklık farkının az olduğu bir iklim türüdür. Doğal bitki örtüsü olarak ormanları örnek verebiliriz.
Karasal iklim, kışları soğuk ve kar yağışlı, yazları ise kurak geçen iklim türüdür. Yaz ve kış ayları arasındaki sıcaklık farkı fazladır. Doğal bitki örtüsüne bozkırlar örnektir. Akdeniz iklimi, kışları yağışlı ve ılık, yazları ise sıcak ve kuraktır. Doğal bitki örtüsüne ise bodur ağaç ve makileri örnek verebiliriz. İklim ve hava olayları arasındaki farklara şöyle bir baktığımız zaman iklim oldukça geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava şartlarıdır. Belirli bir alanda kısa süre içerisinde etkili olan hava şartlarına ise biz hava olayları diyoruz. İklim günlük hava olaylarının 35-40 yıllık ortalama veri sonuçları iken hava olayları günün sadece belirli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarının yorumlanmasıdır. İklim kesin sonuçlar içerirken, yani değişkenlik azken, hava olayları tahmini sonuçlardır, yani değişkenlik fazladır. İklim ile ilgilenen bilim dalı klimatolojidir. Hava olayları ile ilgilenen bilim dalı ise meteorolojidir. Klimatoloji alanında çalışma yapan bilim insanına klimatolog denir. Meteoroloji bilimi ile uğraşan bilim insanına ise meteorolog denir. Hava olayları ve iklim için cümleler verildiğinde bize belirli kelimeler kullanılır. Bu kelimeler bize aslında ipucu olarak verilir. Hava olayları için bulutlu, yağmurlu, güneşli, rüzgarlı, açık, bulutlu gibi kelimeler kullanılırken iklim için yazlar, kışlar, sıcak, kurak, ılık, yağışlı gibi kelimeler kullanılır. Birkaç tane cümlemiz var. Bunların hava olayı mı iklim mi olduğunu hemen bakalım. Sis nedeniyle görüş mesafesi 10 metre altına düştü. Sisin zaten bir hava olayı olduğunu biliyoruz. Ama oldu ki unuttuk diyelim. Sis nedeniyle görüş mesafesi 10 metre altına düştü. 10 metre altına düşmesi sadece o anlık gerçekleşen veya belirli bir süre için gerçekleşen olduğu için, uzun bir süreden bahsetmediğimiz için biz buna hava olayı diyoruz. Bu hafta sağanak yağmur bekleniyor. Bekleniyor olması bir ihtimalden bahsediyor. O yüzden hava olayı. Karadeniz bölgesi 4 mevsim yağış alır. Karadeniz bölgesinin genel bir özelliğinden bahsediyor. O yüzden iklim. Antalya'da seracılık faaliyetleri oldukça gelişmiştir. Seracılık faaliyetleri iklim sonucunda oluşabilecek bir ihtimal olduğu için bu iklimle ilgili bir cümledir. Akdeniz bölgesinin bitki örtüsü makidir. Bitki örtüsünü belirleyen yine iklim olduğu için bu cümle de iklim cümlesidir.
Doğu Anadolu bölgesinde kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Doğu Anadolu bölgesi geniş bir alandan bahsediyor ve aynı zamanda kışların soğuk ve kar yağışlı olduğundan bahsettiği için bu bir iklim cümlesidir. Hava durumunda yarın İstanbul'da havanın yağmurlu olabileceği söylendi. Olabileceği. Bu bir ihtimaldir. O yüzden yine bu hava olayıdır. Çiftçiler, balıkçılar günlük hava durumundan fazla etkilenir. Evet, günlük diyor. Uzun bir süreden bahsetmiyor. Sadece o günden bahsettiği için bu da bir hava olayı cümlesidir. Küresel iklim değişikliğine baktığımız zaman atmosferde birikerek güneş ışınlarının yeryüzünde uzaya yayılmasını engelleyen gazlar vardır. Bu gazlara sera gazları adı verilir. Sera gazları güneş ışınlarını tutarak dünyanın sıcaklığının korunmasına sebep olmaktadır. Sera gazlarının yapmış olduğu bu etkiye ise sera etkisi denir. Metan gazı ve karbondioksit gazı en önemli sera gazlarıdır. Sera gazını arttıran bazı etkenler vardır. Bunlar sanayileşme, nüfus artışı, ormanlık alanların yok edilmesi, fosil yakıt tüketiminin artması gibi sebepler gösterilebilir. Sera gazının salınımı ile buzulların erimesi, denizlerin yükselmesi, beklenmedik fırtınalar, canlı türlerinin azalması gibi birçok olumsuz olay ortaya çıkmıştır. Sera gazı salınımını azaltmak yine bizim elimizdedir. Bunun için yenilenemez enerji kaynakları, yani fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynakları. Bunlardan en çok bulunanı güneş, rüzgar gibi enerji kaynaklarını kullanılır hale getirmektir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.